Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna başlayacağız. Ee, ismi böyle bir bisiklet oyunuymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Ne?
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Yeni bir oyuna başladım. Ba ne?
Biz burada değiliz ama. Arkadaşlar bir kere ben oynayayım.
Evet arkadaşlar, bir kere ben oynayacak, zaten geri gidecek.
Bunda üçüncü seviyede miyiz biz? Hı.
Hayır, bu birinci seviye hem seviyeni yükseltiyor, hem seviyeni hem de kutu almanı işe yarıyor.
Hı.
Bir de orada daha güzel hareketler yapabiliyorsun.
Arkadaşlar bakın da izleyin nasıl yapıyorum. Bakayım.
İki parmakla oynanıyor arkadaşlar böyle.
Tamam, başlıyorum.
Siz bakın arkadaşlar, böyle bir oyun. Güzel. Ah be.
Aa, öldüm. Dur.
Devam. Ölünce başka yerden başlıyorsunuz arkadaşlar. Yine öldü arkadaşlar.
Ya nasıl?
Tekrar yok Ömer.
Demiyor ama.
Ne? İki oldu. O burası büyük. Dört. Ve bu kadar.
Ama kötü.
Böyle bir oyun arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, bu reklam ne ya? Tövbe yarabbi, böyle oyun mu lan mı varmış? Prenses Elsa arkadaşlar. Ya hadi ya. Arkadaşlar altıncıda da bir tane alıyoruz. Oo. Devil Lip neymiş arkadaşlar? Bir.
Neyse arkadaşlar, video oyunumuza devam edelim. Bu arada video çekili üç dakika oldu. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ben nasıl oynuyorum. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Seviyemiz yükseldi. Oha, tam al. elli adrenalin kazanılanı puanı ver ve gümüş olduk. Yeni rekorum. <laughs> Yeniden oynayalım. Tam iki oldu. Burada bu oyunu oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Oo, hareketi gördünüz mü? Hayır. Çarpanı. Ya arkadaşlar ya, nasıl öldüm ya? Arkadaşlar ne oldu ya bana? Tamam, bu güzel. Oyun çok kasıyor Redmi olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Oyun kasıyor. Tabii ki. Hayır, hayır, o nasıl bir şey ya? Arkadaşlar özür dilerim reklam için. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Nasıl bir son? Bu nasıl bir oyun ya? Alın ya. İstiyor musunuz? Al.
Özür dilerim yani arkadaşlar. Reklamlar beni çok sıkıyor. Sıkmaya başladı. Görev tamamlamam lazım ya. Bakın şu tekrar oyna dediğim yerin altında tik işareti var. O mavi olunca görev tamamlanmış sayılıyor. Hadi ya, bu sefer ölmemem lazım. Ölüyorduk. Hayır. Yeni rekor mu acaba? Hayır. Koşu bu çok güzel ya. Fragman da çok. Şu yani bunlar hepsi paralı. Bir, bak mesela bir, iki, üç, dört, beş. Para. Oha arkadaşlar çalmaya başladı. Benim kuzenim ben buralarda bir yerdeydi ya. Ne oluyor be? İşte burada seviye onda açılır. Hadi bunu oynayalım arkadaşlar. Ama arkadan bir şarkı geliyor. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bu şarkı ne? Bir saniye. Bu ne lan? Abi ya bu nasıl bir şarkı? Oha arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Arkadaşlar bu oyunun bittikten sonra bir bakacağım bu arka plan şarkısı mı ne ya bu? Yoksa bir az önce ben fragman fragman gibi bir şeye bastım da bundan mı dolayı? Arkadaşlar yine başladı. Yeter ya, yeter yeter. Bir saniye.
Oo, böyle bir hareket varmış. Arkadaşlar şu ayarlar nereden giriliyor? üç yüz altmış hayır. Saniye. O üç yüz altmış nasıl yapılıyordu? Ona bakmam lazım arkadaşlar. Dur dur. Tamam arkadaşlar, şimdi bir saniye. Heh. Şimdi üç yüz altmış oldu mu? Ya olmuyor ki, olmuyor ki. Arkadaşlar yapamıyorum ya. Ya dört sekiz. Arkadaşlar ne tövbe. Arkadan öyle bir şarkı geliyor. Arkadaşlar ya bu nasıl bir şey ya? O nasıl bir hareket lan? Ben öyle bir hareket yapmak istememiştim ama. Dur ya. Arkadaşlar gördünüz mü, oynamayı sanki bilmiyorum ya. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çok sıkıldım yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve iyi, iyi akşamlar ve iyi günler.